The Matrix, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Lana ve Lily Wachowski kardeşler tarafından yazılıp yönetilen, bilim kurgu ve aksiyon türünde çekilmiş bir film olarak karşımıza çıkar. Dünya genelinde büyük bir kült statüsüne ulaşan bu yapım, insan zihninin gerçeklik algısını sorgulayan, teknoloji ile insan doğası arasındaki çatışmayı işleyen derin bir hikayeye sahiptir. Filmin ana karakteri Thomas Anderson'dır. Kod adıyla Neo, Keanu Reeves. Neo, sıradan bir bilgisayar programcısı olarak yaşayan biridir. Ancak aslında onun içinde bulunduğu dünya gerçek dünyadan çok farklıdır. Neo'nun hayatı, gizemli bir hacker ve özgürlük savaşçısı olan Morpheus, Laurence Fishburne ile karşılaşmasıyla tamamen değişir. Morpheus, Neo'ya gerçek dünyanın aslında bir simülasyon olan Matrix olduğunu ve insanlığın birçoğunun bu simülasyon içinde yaşadığını anlatır. Matrix, yapay zekanın insanları kontrol altında tuttuğu bir sistemdir. İnsanlar, gerçek dünyada makinelere boyun eğmiş, ancak zihinleri Matrix içinde bir illüzyonla oyalanmaktadır. Morpheus'un Neo'ya anlattığına göre, Neo ve onun gibi seçilmiş kişiler gerçek dünyayı keşfetmek ve insanlığın kontrolünden çıkmak için potansiyel taşıyan kişiler. Neo, Morpheus'un ekibine katılarak Matrix'in gerçek doğasını anlamaya ve kendi potansiyelini keşfetmeye başlar. Bu yolculukta Neo, klasik kahraman yolculuğu unsurlarını takip eder, kendini tanıma, güçlenme, zorluklarla mücadele etme ve sonunda kaderini kabul etme. Neo'nun içsel ve dışsal mücadelesi film boyunca ilerleyen bir tempo ve gerilimle işlenir. Morpheus, Neo'nun rehberidir ve ona Matrix'in nasıl işlediğini, makinelere karşı nasıl mücadele edileceğini öğretir. Onun liderliğindeki ekip, özgürlük için savaşan direniş hareketinin merkezindedir. Morpheus'un Neo'ya inancı ve onun seçilmiş kişi olduğuna dair güçlü inançları, filmin ilerleyen sahnelerinde Neo'nun güçlenmesine ve kararlılığının artmasına yardımcı olur. Matrix'in içindeki büyük tehditlerden biri Agent Smith'tir. Smith, Matrix'in bir ajanı olarak Neo'nun baş düşmanıdır. Smith, yapay zekanın insan varlığı üzerindeki kontrolünü sağlamak için görevlidir ve Neo'nun potansiyel tehdit olarak algılanmasından dolayı onun peşindedir. The Matrix, sadece aksiyon ve görsel efektlerle değil, aynı zamanda derin felsefi ve metafizik soruları sorgulayan bir yapıttır.
Gerçeklik kavramı, özgürlük, determinizm ve insan doğası gibi temalar film boyunca işlenir ve seyirciyi düşünmeye teşvik eder. Neo'nun seçim yapma özgürlüğü ve kendi kaderini şekillendirme çabası filmin temel felsefi mesajları arasındadır. The Matrix, döneminin ötesinde görsel efektler ve aksiyon sahneleriyle öne çıkar. Yavaş çekimdeki dövüş sahneleri, bullet time tekniği ve sanatsal kamera açıları filmi sinematik bir deneyim haline getirir. Ayrıca Matrix'in iç ve dış dünyaları arasındaki kontrastın görsel olarak başarılı bir şekilde yansıtılması da önemlidir. The Matrix başlangıçta gişede büyük bir başarı elde etmiş ve zamanla kült bir fenomen haline gelmiştir. Lana ve Lily Wachowski'nin yönetmenlik ve senaristlik becerileri filmi bilim kurgu türünde bir dönüm noktası yapmıştır. Neo'nun kişisel yolculuğu ve Matrix'in gerçek doğasının keşfi, izleyiciyi aksiyon dolu bir serüvene sürüklerken, aynı zamanda derin felsefi düşüncelere de yönlendirir. The Matrix, teknolojinin ve insanlığın geleceği üzerine düşünmeyi teşvik eden bir yapıttır ve sinema tarihinde önemli bir yer tutmaktadır. Lana ve Lily Wachowski'nin yaratıcı vizyonu ve filmdeki performanslar The Matrix'in zaman içindeki etkisini ve önemini pekiştiren unsurlardır.